Biz aslında deprem olur olmaz İstanbul'da ve hani İstanbul dışında olan hani bir e, hani birçok feminist kadın bir araya gelip toplanıp aslında hani biz ne yapabiliriz hızlıca, e, deprem bölgesindeki kadınlarla nasıl dayanışma göstere, hani gösterebiliriz diye e, bir toplantı aldık ve o toplantının sonucunda da aslında e, Afet İçin Feminist Dayanışma Grubu'nu kurmuş olduk. Ve aslında orada hızlıca işlere başladık. Hem sahadan bilgi almaya, sahadan hani e, ki ihtiyaçları tespit etmeye yönelik çalışmalar başladık. E, başladı İstanbul'da. Biz bir ekip hani ayrı başka bir ekiple as, e, bir arama kurtarma ekibine katılmıştık. Bir hafta orada çalıştık. Sonrasında hani İstanbul'da Afet İçin Feminist Dayanışma'daki arkadaşlar çalışmalarını sürdürüyorlardı. Ama biz sonra e, tam birinci haftasında e, Islahiye'den Adıyaman'a geçtik ve bir hafta boyunca, yani İstanbul'dan da başka arkadaşlarımız da eklendi bize. Bir hafta boyunca Adıyaman'da kaldık biz. O Adıyaman'da da hem depoda çalışarak, depolarda hani çocuk bezinden kadın pedine, işte hijyen malzemelerine, hani bunların tasniflenmesinde, dağıtılmasında, sahada kadınlara, hani ailelere ulaştırılmasında e, çalıştık. E, ve bir yandan da kadınlarla konuşarak aslında nelerin ihtiyaç olduğunu hani tespit etmeye çalıştık. O sırada da aslında bir yandan hani Mor T I R fikri ortaya çıktı biz buraya geldiğimizde de. E, ve Mor T I R için İstanbul'daki arkadaşlarımız da Mor T I R'ın hazırlığı için çalışmaya başladılar. Biz de onlara buradan aslında edindiğimiz, hani sahada gördüklerimiz, kadınlarla konuştuklarımız üzerinden e, kadınların neye ihtiyacı olduğunu hani söylüyor olduk. Ama aslında kadınlar kadın pedine çok zor ulaşıyorlar. Özellikle iç çamaşırına çok zor ulaşıyorlar. Şampuan, temizlik malzemeleri, kendilerine özel ihtiyaçlarına çok zor ulaştıklarını gör, hani gördük biz de burada. Hani özellikle bunları istediklerini ve hani bunlara erişimde ne kadar sıkıntı yaşadıklarını. Hani kadınlar aslında hani bir yandan ne kadar hani feminist olarak bütün ev işlerinin, bakım emeğinin ortak olarak yürütülmesi gerektiğini söylesek de ne yazık ki hala kadınlar evde ev işlerini yapmaktan da, temizliği, hijyeni sağlamaktan da, çocukların bakımını üstlenmekten de birinci sorumlu, sorumlular. Ve bu malzemelere, hijyen malzemelerine, kendi ihtiyaçlarına yönelik malzemelere erişemedikleri zaman da aslında en çok onları etkiliyorlar. Çünkü çamaşırları yıkamakta çok zorlanıyorlar. Kaldıkları hani zar zor derme, çoğu derme çatma çadırlarda kalıyorlar. Hani daha doğru düzgün bir çadırları olsa bile oranın temizliğini, hijyenini sağlamakta çok zorlanıyorlar. Gıdaya erişimde çok zorlanıyorlar. Hani bütün bu hani bütün bunlardan öte hani kendileri için hijyen malzemelerine ulaşamadıkları zaman bu da aynı zamanda Kadınlara özgü hastalıklara, kadın hastalıklarının çoğalmasına, mantar, enfeksiyon gibi uzun vadede bunlara da yol açacak. Çünkü iç çamaşırına ulaşamamak, pede ulaşamamak bunlar kadınlar için hani çok büyük sıkıntılar. Biz de aslında bu ihtiyaçları da görerek e, dedik ki kadınların ihtiyacını karşılayacak, hani e, kadınlarla buluşacak bir Mor TIR e, e, yapalım şeyi de biraz da böyle de çıktı. Ve hani e, biz e, bu paketlerin içerisine hani kadınlar için hijyen paketi yaparak işte sabunundan şampuanına, diş fırçasından diş macununa, işte tırnak makasından küçük bir el aynasına, cımbızına, iç çamaşırına kadınların erişemedikleri hani malzemelerden onlara ulaşacak birer hijyen paketi e, yaptık. Hani onun dışında da hani tırla birlikte pek çok başka deterjandır, tuvalet kağıdıdır, hani kadınlara erişecek işte leğenidir, çalı süpürgesidir. Hani çok basit, çok temel, hani aslında hani e, çok gündelik hayatta çok kolay erişebildiğimiz ama şu an kadınların erişemediği pek çok malzeme var ve hani onları Mor TIR'la Adıyaman'a getirerek burada e, kadınlara e, dağıtmak istedik. O yüzden de tırımız işte e, çarşamba günü İstanbul'dan yola çıktı. Sabah Adıyaman'a vardı. E, bugün de e, mahallelerde dağıtımı yapılıyor. Hani bizim dayanışmamızın burada kadınlara nasıl güç verdiğini görüyoruz ama burada hala e, hayatını sürdüren, hayata tutunan ve hayatta kalan kadınların varlığı da bize e, feministler olarak çok büyük güç veriyor. O yüzden hani dayanışma yaşatır, biz de böyle burada kadınlarla, L G B T artılarla birlikte aslında dayanışmamızı büyütmek, tüm kadınlarla depremden hani e, konuşabildiğimiz, hani birlikte temas edebildiğimiz bütün kadınlarla dayanışmamızı birlikte büyütmek, birlikte çoğaltmak ve hani onlardan aldığımız güçle biz de beraber hani o gücü on, hani onlara vermek, dayanışmamızı göstermek istiyoruz. Şimdi de aslında Adıyaman'a Mor TIR'ımız geldi. Ee, şimdi de aslında Hatay'a için bir Mor TIR e, çağrısında da bulunduk. Hani Adıyaman'daki Mor TIR'a pek çok kadından, pek çok yerden, pek çok L G B T artıdan destek geldi. Hep birlikte hani o tırı e, topladık, malzemelerini dayanışmayla hani çok büyük bir şekilde. Şimdi de Hatay'a çıkacak Mor TIR için çalışmalarımız başladı. E, Hatay'daki Mor TIR için de bütün kadınları destek olmaya bekliyoruz.